Dakika geçti ve ben seni seviyorum dedim. O da ben de seni seviyorum ama televizyonu tekrar açmalısın dedi. Hikaye 3. Küçük bir oyun sandalyesi var. Yan tarafında düğmeler olan ve bastığınızda müzik çalan türden. Şakayla karışık sandalyesine oturup oturamayacağımı sorduğumda bana baktı, sandalyeye baktı, tekrar bana baktı ve sandalyeye baktı ve çok şişman dedi ve sandalyesine oturdu. Hikaye 4. Ona eski watermelon aldım. Kısaltmasını gösterdim ve tek yemek istediği şeyin karpuz olduğunu kafasına soktu. Onu dükkana götürüyorum ve kapıdan içeri girdiğimizde yaptığı ilk şey su ver bana lon diye bağırmak oluyor. Diğer bir özelliği de ona yatma zamanı olduğunu söylediğimde benim kalkmamdan hoşlanmıyor. Bu yüzden birkaç dakikada bir karyolasında ayağa kalkıyor ve kafasını uzatıp uyuyup uyumadığımı soruyor ve eğer uyumadıysam tamam yatma zamanı geldi tamam mı diyor. Bu çok komik çünkü ailesiyle birlikteyken en komik, en gürültücü çocuk ama yeni biri onunla konuştuğunda çok utangaç oluyor.